Hiç düşündünüz mü? Bir günaydın mesajı bile bazen saatlerce konuşmaktan daha çok şey anlatabilir mi? Aslında bir kadının ilgisini çekmek büyük sözlerle değil, küçük ama anlamlı cümlelerle başlar. Günaydın demek basit görünür ama doğru söylendiğinde bir kadının sabahını güzelleştirebilir. Hatta gün boyu aklında kalmanı sağlayabilir. Bugün bu kadar sade bir kelimenin neden bu kadar etkili olduğunu konuşacağız. Psikolojiye göre sabah saatlerinde gönderilen ilk mesajlar günün duygusal tonunu belirler. Kadınlar için bu tür mesajlar ilgi ve değer görme hissini tetikler. Fakat burada önemli olan sıradan olmamaktır. Günaydın güzelim demek artık klişe. Asıl mesele karşı tarafın ruhuna dokunabilen bir cümle kurabilmek. Çünkü samimiyetin gücü kelime sayısında değil, duygunun derinliğindedir. Stoacı bir bakış açısından bakarsak bir mesajın değeri karşılık almakta değil, içtenlikle vermektedir. Yani günaydın derken amaç etkilemek değil, gerçekten güzel bir gün dilemek olmalıdır. Bir kadın hissettiği samimiyeti fark eder. Zorlama, yapay ya da aceleyle atılmış bir mesaj değil, düşünülmüş bir cümle ilgisini çeker. Bugünün sorusu şu: En son ne zaman birine gerçekten anlamlı bir günaydın mesajı attınız? Cevabınızı yorumlara yazın. Stoacı Yol olarak bugün size sadece 7 etkili cümle göstermekle kalmayacağız. Aynı zamanda bir kadının dikkatini çekmenin aslında sözde değil, niyette yattığını da anlatacağız. Hazırsanız ilk örneğimizle başlayalım. İlk bakışta sıradan bir kelime gibi görünse de günaydın aslında iletişimin en güçlü başlangıç noktalarından biridir. Çünkü birine günün ilk saatlerinde seslenmek onun sabahına dokunmak demektir. Sabah saatleri insan zihninin en açık, duyguların en taze olduğu zamanlardır. Bu yüzden atılan bir mesaj o günün tamamında yankı bırakabilir. Basit bir günaydın bile seni düşündüm demenin en sade halidir. Birçok erkek bu kelimenin gücünü küçümser. Oysa önemli olan kelimenin kendisi değil, nasıl söylendiğidir. Günaydın derken karşındaki kişiye farkında olmadan bir enerji, bir duygu gönderirsin. Örneğin günaydın, umarım bugün de kahveni gülümseyerek içersin gibi bir cümle hem içten hem de dikkat çekicidir. Kısa ama düşünülmüş bir ifade uzun bir konuşmadan daha etkili olabilir. Psikolojiye göre insanlar sabahları ilk aldıkları mesajlara duygusal anlam yükler. Günün geri kalanında o mesajın tonuna göre ruh hali şekillenir. Bir kadına atılan sıcak, samimi bir günaydın mesajı onu özel hissettirebilir çünkü bu sadece kelimeden ibaret değildir. Bir ilgiyi, bir varlığı temsil eder. Özellikle kadınlar incelikli düşünülmüş küçük detayları fark eder. Stoacılık açısından bakıldığında ise bir günaydın mesajı niyetin bir yansımasıdır.
Stoacı bakışta bir sözün değeri karşılık almakta değil, dürüstlükte yatar. Yani amaç kadının ilgisini çekmek değil, ona içtenlikle güzel bir gün dilemek olmalıdır. Çünkü samimiyet, niyetin berrak olduğu yerde hissedilir. Bu nedenle stoacı biri için günaydın bir strateji değil, bir nezaket eylemidir. Bir örnek düşünelim. Biri sabah, "Günaydın, umarım bugün biraz kendine de vakit ayırırsın" diye yazıyor. Bu cümlede ne bir çıkar ne de bir beklenti vardır. Ancak karşı taraf bunu okuduğunda içinde küçük bir tebessüm oluşur. Çünkü hissedilen şey ilgi değil, değer verilme duygusudur. İşte etkili bir günaydının farkı buradadır. Birçok insan sabah mesajlarını alışkanlıkla yazar. Fakat alışkanlıkla atılan mesajlar duygusuz görünür. Her gün aynı kelimeleri kullanmak samimiyeti değil otomatikliği gösterir. Oysa her sabahın enerjisi farklıdır. Bu yüzden mesajın da o güne, o kişiye uygun bir tonda olmalıdır. Basit ama fark yaratan bir ifade ilgiyi doğal biçimde çeker. Kadınlar duygusal zekayı küçük ayrıntılarda fark eder. Eğer bir mesajda duygu, dikkat ve içtenlik varsa karşı taraf bunu hemen hisseder. Bu yüzden günaydın kelimesi doğru kullanıldığında bir iletişim aracı olmaktan çıkar. Bir duygusal temas haline gelir. Sonuç olarak günaydın basit bir selam değil, bir duygunun habercisidir. Sözün gücü kelimede değil, onu söylerkenki niyettedir. Stoacı yol olarak hatırlatmak isteriz. Bir kadının dikkatini çekmek için karmaşık cümlelere değil, samimi bir söze ihtiyacınız var. Gerçek etki, sadeliğin içindeki içtenliktir. Birçok erkek sabah mesajlarının amacını yanlış anlar. Kadınların günaydın mesajlarında aradığı şey büyük sözler, iltifatlar ya da romantik gösteriş değildir. Aslında aradıkları şey samimiyet, süreklilik ve duygusal bağlantıdır. Bir kadın sabah kendisine yazılan bir mesajda önemseniyorum hissini arar. Yani mesele ne söylendiği değil, neden söylendiğidir. Psikolojik olarak kadınlar ilişkide duygusal güveni küçük davranışlarla ölçer. Sabah gelen bir mesaj beni unutmamış hissini verir. Fakat bu mesajın samimi olması gerekir. Çünkü bir kadın sahte ilgiyi çok kolay fark eder. Örneğin sadece alışkanlık haline gelmiş, kopyala yapıştır tarzı bir günaydın canım mesajı çoğu zaman etkisizdir. Ama bugün sabah hava biraz soğuk, kahveni senin gibi biriyle içmek isterdim gibi bir cümle duygusal bağ kurar. Stoacı düşünceye göre ilgi göstermek bir gösteri değil, içsel bir denge meselesidir. Stoacılar duyguların kölesi olmayı değil, onları doğru ifade etmeyi savunur.
Yani birine günaydın demek karşılık beklemek için değil, iyi niyetle yapılmalıdır. Kadınlar da bunu hisseder. Çünkü içten gelen sözler yapmacık ilgiden çok daha kalıcıdır. Bir örnek üzerinden düşünelim. Bir erkek her sabah aynı saatte günaydın yazıyor ama hiç farklı bir kelime kullanmıyor. Kadın bir süre sonra bu mesajın anlamını kaybettiğini hisseder. Fakat başka biri haftada bir kez içten bir şekilde "Bugün aklıma geldin, umarım günün senin kadar huzurlu geçer" diye yazsa bu çok daha fazla etki bırakır. Çünkü orada gerçek bir düşünce, bir farkındalık vardır. Kadınlar iletişimde kelimelerden çok niyeti okur. Eğer bir erkek sadece ilgileniyormuş gibi yapıyorsa bu kısa sürede anlaşılır. Fakat eğer o mesaj bir alışkanlık değil, bilinçli bir davranışsa kadın bunu içten hisseder. Sabah saatlerinde gönderilen mesajın gücü de buradan gelir. Çünkü yeni başlayan bir güne duygusal bir dokunuşla başlamak insan zihninde iz bırakır. Psikoloji, kadınların duygusal dikkatinin detaylara bağlı olduğunu söyler. Bir kelimenin tonu, mesajın zamanı, hatta yazım biçimi bile etkili olabilir. Örneğin günaydın ile günaydın arasında fark vardır ama burada emoji değil, niyet belirleyicidir. Kadınlar kelimenin ardındaki samimiyeti fark ederler. Stoacılıkla bakarsak bir günaydın mesajı aslında bir tutumun göstergesidir. Duyguların dengeli, düşüncelerin sade olduğu bir yaklaşım hem olgunluk hem güven verir. Kadınlar da bunu hisseder. Bir erkek duygularını abartmadan ama içtenlikle ifade edebiliyorsa, bu sakin kararlılık kadının ilgisini çeker. Çünkü bu olgun bir karakterin yansımasıdır. Bir kadın için etkileyici günaydın mesajı, onu büyüleyen değil, onu anlayan bir mesajdır. Zorlama cümleler değil, sade ama düşünülmüş ifadeler kalıcı olur. Bu yüzden mesajın değeri uzunluğunda değil, doğruluğundadır. Sonuç olarak kadınlar sabah mesajlarında büyük kelimeler değil, küçük düşünceler ister. Stoacı yol olarak hatırlatalım. Gerçek ilgi sürekli mesaj atmak değil, bir mesajla bile samimiyeti hissettirebilmektir. Çünkü bazen bir kelime sessiz ama en güçlü izlenimi bırakır. Kadınların çoğu sabah mesajlarında duydukları cümleleri onlarca kez daha önce okumuştur. Günaydın güzelim. Yeni gün seninle başlasın. Senin gibi biriyle gün daha güzel gibi ifadeler artık neredeyse otomatikleşmiştir. Bu tür sözler kulağa hoş gelebilir ama samimiyetini kaybetmiştir. Çünkü klişe bir cümle karşı tarafı özel hissettirmekten çok sıradanlaştırır. Samimiyetin gücü ise özgünlükte yatar. Bir günaydın mesajını etkileyici yapan şey süslü kelimeler değil, gerçek bir duygunun sade anlatımıdır. Örneğin, bugün hava kapalı ama senin aklıma gelince gün aydınlandı cümlesi basit görünür ama içtendir. Kadın böyle bir mesajı okuduğunda yazanın gerçekten düşündüğünü hisseder. Çünkü samimiyet abartıdan değil, doğallıktan doğar.
Psikolojik olarak insanlar yapay ilgiyi anında fark eder. Kadınlar da özellikle duygusal zeka açısından bu farkı sezgisel olarak algılar. Sözlerin tonu, kelimelerin seçimi, hatta yazım biçimi bile niyetin ne kadar içten olduğunu yansıtır. Zorlama bir mesaj, karşındakinde güven değil mesafe yaratır. Samimi bir cümle ise daha kısa bile olsa kalıcı bir iz bırakır. Stoacı felsefe bu konuda net bir duruşa sahiptir. Az söyle ama doğru söyle. Stoacılığa göre insanın sözü iç dünyasının bir yansımasıdır. Düşünmeden söylenen sözler ruhsal gürültü gibidir. Oysa sade ve ölçülü bir ifade derin bir karakterin göstergesidir. Kadınlar da bu sadeliği fark eder. Abartılı duygularla dolu bir mesaj kısa süreli etki yaratabilir ama güven vermez. Bir örnek düşünelim. Biri sabah "Günaydın, sensiz güne başlamak zor" yazıyor. Diğeri ise "Günaydın, umarım bugün biraz kendine vakit ayırırsın" diyor. İlk mesaj romantik görünse de fazlasıyla kullanılmıştır. İkinci mesaj ise karşı tarafı düşünen, sakin ve doğal bir ilgiyi gösterir. Birincisi dikkat çeker, ikincisi güven verir. Kadınlar genellikle ikinci türü hatırlar. Samimiyetin bir diğer göstergesi ölçülü ilgidir. Her sabah sürekli yazmak bazen etkiyi azaltabilir. Ama arada gerçekten hissedilerek atılan bir mesaj daha anlamlı olur. Çünkü kadınlar duygusal yoğunluğu değil, duygusal dengeyi önemser. Klişeler duygusal yoğunluk yaratır. Samimiyet ise denge sağlar. Psikoloji, iletişimde özgünlüğün etkisini açıkça ortaya koyar. Kopyalanmış ifadeler kısa süreli dikkat çeker. Ama özgün sözler uzun süre hatırlanır. Çünkü beyin farklı olanı kaydeder. Bu yüzden etkili bir günaydın mesajı ezberden değil düşünceden doğmalıdır. Stoacılık da aynı fikri savunur. Kelimelerini süsleme, niyetini sadeleştir. Yani karşındakini etkilemeye çalışmak yerine gerçekten ne hissettiğini sade bir dille söyle. Kadınlar bu farkı sezgisel olarak anlar. Zorlamasız bir samimiyet her zaman daha değerlidir. Sonuç olarak klişe sözler kalbe değil kulağa hitap eder. Samimi sözlerse doğrudan ruha dokunur. Stoacı yol olarak hatırlatalım. Etkilemek için değil, hissettirmek için yaz. Çünkü bir kadın bin süslü kelimeyi değil bir içten günaydını hatırlar. Bir kadının ilgisini çekmek isteyen çoğu erkek fazla konuşmanın ya da sürekli ilgi göstermenin işe yaradığını düşünür. Oysa asıl etki az ama yerinde söylenen sözlerde gizlidir. Stoacı düşünceye göre bir insanın kelimeleri kadar sessizliği de anlam taşır. Gereksiz konuşmamak duygusuzluk değil, bilgeliktir. Yani birine günaydın demek istiyorsan bunu her sabah alışkanlıkla değil, anlamla yapmalısın. Fazla değil, doğru söylemek gerekir. Stoacılık ölçülü iletişimi yüceltir.
Marcus Aurelius'un da dediği gibi, kısa ama doğru bir söz, uzun bir sessizlikten daha değerlidir. Bu, bir kadına mesaj atarken de geçerlidir. Kadınlar kelime sayısına değil, niyete dikkat eder. Çok yazmak, çoğu zaman karşındaki kişiye onay arayışı gibi görünür. Fakat sade, yerinde bir mesaj, karakterin olgunluğunu gösterir. Çünkü dengeli iletişim, karşı tarafı bunaltmadan ilgini hissettirebilme sanatıdır. Bir örnek düşünelim. Sabahın erken saatinde biri, "Günaydın, nasılsın, ne yapıyorsun, kahvaltı ettin mi, bugün planın var mı?" gibi bir dizi mesaj atıyor. Diğeri ise sadece "Günaydın, umarım bugün kendine iyi davranırsın" diyor. İlkinde ilgi vardır ama fazladır. İkinci ise sakin, güven veren bir duruştur. Kadınlar genellikle bu ikinci tarzdan etkilenir. Çünkü fazla enerji duygusal aceleciliği gösterir, sade enerji ise özgüveni. Psikolojik açıdan fazla konuşmak çoğu zaman belirsizlikten doğar. İnsan karşı tarafın ilgisini kaybetmemek için sürekli mesaj atar. Ancak bu davranış karşısında baskı hissi oluşturabilir. Oysa stoacı yaklaşım duygusal kontrolü elinde tutmayı öğütler. "Ben değerliyim, ilgim ölçülüdür" diyen bir tavır karşı tarafta merak uyandırır. Fazla kelime değil, net bir tavır ilgiyi çeker. Kadınlar içsel dengesini bulmuş bir erkeği hisseder. Bu yüzden stoacı bir duruş sadece felsefi değil, duygusal olarak da çekicidir. Sessiz kalabilen, sabırlı, gereksiz açıklamalardan kaçınan biri güçlü bir izlenim bırakır. Çünkü kadınlar kontrolsüz duygulardan çok olgun tutumlara güven duyar. Bu tutum kelimelerin etkisini artırır. Stoacılıkta asıl amaç duyguları bastırmak değil, onları yönlendirmektir. Bir kadına günaydın derken bile bu felsefeyi uygulayabilirsin. Gereksiz süslemeler yerine sade bir cümleyle içten bir enerji göndermek çok daha etkilidir. Çünkü samimiyet karmaşık değil, nettir. Duygusal yoğunluğu kelimelere değil, niyete yüklemek gerekir. Bir başka örnek. "Günaydın, bugün senin enerjinle başlayacağım" gibi bir cümle kısa ama etkileyicidir. Ne fazla duygusal ne de soğuk. Bu tür ifadeler stoacı bir dengeyi temsil eder. Kadın böyle bir mesajda gösteriş değil, içsel olgunluk hisseder. Çünkü bu tavır "benim duygularım kararlı" mesajını taşır. Sonuç olarak fazla kelime değil, doğru kelime önemlidir. Stoacı yaklaşım, sakin ama güçlü bir iletişimi öğütler. Kadınlar karmaşık değil, sade ama içten erkekleri fark eder. Stoacı yol olarak hatırlatmak isteriz. Gerçek ilgi çok konuşmakta değil, doğru zamanda doğru sözü söyleyebilmekte gizlidir. Çünkü bazen bir kelime 100 cümleden daha fazla şey anlatır. Sabah saatleri insan zihninin en hassas ama aynı zamanda en alıcı olduğu zaman dilimidir. Uyandığımız anda beynimiz duygusal dengeyi yeniden kurmaya başlar.
Bu nedenle sabah alınan ilk mesaj günün ruh halini etkiler. Psikologlara göre bir insan güne olumlu bir duyguyla başladığında o duygu gün boyu zihinsel odakta kalır. Yani sabah atılan bir günaydın mesajı yalnızca bir selam değil, karşındaki kişinin gününe dokunan ilk etkileşimdir. Kadınlar bu etkiyi bilinçsizce fark eder. Sabah saatlerinde gelen samimi bir mesaj günün ilk duygusal teması olur. Örneğin, "Bugün senin enerjinle başlasın. Umarım kendin için güzel bir şey yaparsın" cümlesi sadece nezaket değil bir destek hissi taşır. Böyle bir mesaj kadının zihninde biri beni düşünüyor duygusunu uyandırır. Psikolojik olarak bu his güven ve bağlantı duygusunu güçlendirir. Sabah etkisi aynı zamanda bilinçaltını da şekillendirir. İnsan beyni uyandıktan sonraki ilk saatlerde en açık halindedir. Bu yüzden o anda alınan mesajlar gün içindeki motivasyonu doğrudan etkiler. Kadınlar için sabah mesajları bu yüzden önemlidir. Çünkü içsel olarak güne nasıl başlandığını belirler. Bir günaydın bile günün tonunu olumluya çevirebilir. Bir örnek düşünelim. Kadın uyandığında telefonuna gelen iki farklı mesaj var. Birinde günaydın yazıyor. Diğerinde günaydın, umarım bugün seni gülümsetecek bir şey olur yazıyor. İlk mesaj nötrdür. İkincisi ise duygusal bir bağ kurar. Kadın ikinci mesajı okuduğunda bir tebessümle güne başlar çünkü orada düşünülmüş bir niyet vardır. İşte bu psikolojide etkin ilk temas olarak tanımlanır. Stoacı bakış açısıyla sabah mesajı bir iç disiplinin göstergesidir. Stoacılar güne bilinçli bir düşünceyle başlamanın önemini vurgular. Bu felsefeye göre günün ilk sözü bir tür zihinsel yönlendirmedir. Aynı durum iletişimde de geçerlidir. Birine gönderdiğin ilk mesaj o günkü ilişkinin tonunu belirler. Bu yüzden stoacı biri sabah mesajını düşünmeden değil, farkındalıkla yazar. Fazla duygusal veya zorlama ifadeler sabah etkisini zayıflatır. Çünkü sabahın enerjisi sadelik ister. Günaydın, umarım bugün kendine iyi davranırsın gibi kısa ama derin bir cümle. Bu yüzden güçlüdür. Kadınlar o doğallığı hisseder. Yapmacık olmayan bir söz gün boyu akılda kalır. Psikoloji, mesajın zamanlamasının da önemine dikkat çeker. Sabah çok erken veya çok geç atılan mesaj dengesiz bir izlenim bırakabilir. Uygun saat genellikle güne başlama aralığıdır. Yani sabah 8-9 civarı. Bu saatlerde atılan bir mesaj karşı tarafın ritmine uyum sağlar. Böylece iletişim doğal bir akış içinde kalır.
Kadınlar sabah mesajlarında önemsenme hissini arar ama bu his zorla yaratılmaz. Bir kadını etkilemek için büyük kelimelere değil, küçük ama doğru zamanlamalara ihtiyaç vardır. Sabah etkisi duygusal zemini kurmak için bir fırsattır. Samimiyetle atılan bir mesaj günün duygusal yönünü şekillendirir. Sonuç olarak sabah mesajı bir iletişim değil, bir duygusal ayardır. Stoacı yol olarak hatırlatalım. Günün ilk sözü sadece bir selam değil, bir niyetin yansımasıdır. Eğer o niyet sade, samimi ve düşünülmüşse gün de ilişki de aynı dengeyle devam eder. Bir kadının dikkatini çekmek için süslü sözlere değil, anlam taşıyan ifadelere ihtiyaç vardır. Gerçek bir günaydın mesajı, duyguyu doğrudan söylemeden hissettirebilmelidir. Çünkü etkileyici bir mesaj, karşı tarafı etkilemeye çalışan değil, onu anlayan bir zihin tarafından yazılır. Kadınlar bu farkı sezgisel olarak hemen fark eder. Bu nedenle her kelime niyetle söylenmelidir. Örneğin, "Günaydın, umarım bugün kendine biraz zaman ayırırsın" cümlesi basit görünür ama güçlüdür. Bu mesaj sadece bir selam değil, aynı zamanda bir hatırlatmadır. Kadına kendi değerini fark ettiren bir tondadır. Stoacı bir bakışla bu tür ifadeler hem sakin hem de bilinçli bir ilgiyi gösterir. Karşı taraf mesajı okuduğunda içinde bir huzur hisseder. Çünkü o mesajda abartı yoktur. Sadece düşünülmüş bir duygu vardır. Bir diğer örnek, "Bugün hava nasıl olursa olsun senin enerjin güne yeter" ifadesidir. Bu tür bir cümle motivasyon verir ama yapmacık değildir. Kadınlar sabah saatlerinde bu tarz bir mesaj aldığında onu yazanın gerçekten iyi niyetli olduğunu hisseder. Bu psikolojik olarak duygusal yankı oluşturur. Kısa ama içten bir ifade beynin olumlu tepki verme eğilimini tetikler. Yine "Günaydın, umarım bugün seni gülümsetecek bir şey olur" gibi bir cümle sade ama içten bir dilektir. Bu tür sözlerde bir beklenti yoktur. Sadece iyi niyet vardır. Kadınlar bu tür mesajlarda güven hisseder. Çünkü karşısındaki kişi onu etkilemeye değil, anlamaya çalışmaktadır. Stoacılığın özü de budur. Söylenen her sözde denge, ölçü ve niyet vardır. Bazen bir günaydın mesajı karşındaki kişinin duygusal durumunu anlamanın da bir yoludur. "Bugün biraz zor bir gün olacak gibi hissediyorum ama umarım kendin için bir şeyler yaparsın" gibi bir ifade karşı tarafın hayatına dokunur. Çünkü sadece güzel söz değil, empati barındırır. Kadınlar için en etkileyici şey duygusal zekadır. Empatiyle kurulan iletişim güven yaratır. Stoacı düşünceye göre bir sözün gücü sesinde değil, sadeliğindedir. Bu yüzden bir kadına mesaj atarken gösterişli kelimeler kullanmaya gerek yoktur.
Aşırı duygusal, dramatik ifadeler geçici bir etki yaratır ama samimi bir günaydın uzun süre akılda kalır. Çünkü o kelime bir kişinin içtenliğini yansıtır. Etkileyici bir günaydın mesajı yazmak için temel kural şudur. Önce kendi niyetini sorgula. Gerçekten karşı tarafın gününü güzelleştirmek mi istiyorsun, yoksa ilgisini mi çekmek istiyorsun? Eğer niyetin içtense, kelimeler kendiliğinden doğru olur. Stoacı duruş, bu farkındalıkla hareket etmeyi öğretir. Sözün özünü değil, ruhunu önemser. Sonuç olarak bir kadının kalbine dokunan mesaj, onun ilgisini çekmek için değil, değer vermek için atılır. Stoacı yol olarak hatırlatalım. Gerçek etki, duygunun büyüklüğünde değil, içtenliğin berraklığındadır. Bir günaydın kelimesi, doğru söylendiğinde sadece bir sabaha değil, bir hissi de aydınlatır. Bir günaydın mesajı sandığımızdan çok daha derin bir anlam taşır. Çünkü günün ilk kelimesi hem niyetin hem de karakterin yansımasıdır. Kadınlar süslü sözleri değil, sade ama anlamlı ifadeleri hatırlar. Gerçek etkiyi yaratan şey çok konuşmak değil, içten bir kelimeyle bile samimi bir bağ kurabilmektir. Stoacılığın öğrettiği gibi az ama doğru söylemek her zaman fazlasından değerlidir. Eğer bir kadına gerçekten güzel bir sabah yaşatmak istiyorsan, ona bir rol yapmak yerine kendin ol. Çünkü doğallık güven verir, güven de kalıcılığı getirir. Bir günaydın mesajı doğru bir tonda söylendiğinde sadece bir selam değil, aynı zamanda bir farkındalık ifadesi olur. Kadın bunu hisseder. Çünkü hissedilen samimiyet hiçbir zaman kelimelere sığmaz. Şimdi düşün. En son kime içten bir günaydın dedin? Bu soruyu kendine sorman bile iletişimin ne kadar önemli olduğunu hatırlatır. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen sen zaten farkında birisin. O yüzden yorumlara stoacı yol yaz. Bu hem içtenliğin hem de bilinçli iletişimin bir sembolü olsun. Unutma, bazen bir kelimeyle bile birinin gününü değil, bakışını değiştirebilirsin.